Dünyanın en kalabalık, en gürültülü ve en yapışkan şehirlerinden birine, bir bal kovanına hoş geldin. Ama dur, hemen ay ne tatlı, çiçek çiçek gezeceğim diye sevinme. Çünkü sen biyolojinin sana attığı en garip kazıklardan biriyle doğdun. Sen bir dronsun. Yani erkek bal arısı. Annenin karnından değil, bizzat kovanın o altıgen mum kaplı basık bir hücresinden kafanla mühürlü kapağı yırtarak dünyaya girişini yapıyorsun. İlk nefesini aldın. Etrafına bakıyorsun. Binlerce, on binlerce kız kardeşin sağa sola koşturuyor. Bir kaos, bir telaş. Ama sende bir rahatlık var. İçgüdüsel olarak biliyorsun ki senin bu hayatta parmağını bile kıpırdatmana gerek yok. Ama önce acı bir gerçeği yüzüne vuralım. Senin baban yok. Yani hakaret olarak değil. Yanlış duymadın. Annen kraliçe seni döllenmiş bir yumurtadan yaptı. Yani senin deden var ama baban yok. Genetik olarak tam bir anasının oğlusun. Biyolojik olarak haploidsun. Yani genlerinin tamamını annenden aldın. Hayatının geri kalanı o kadar keyifli başlayacak ki babasızlığı hiç sorgulamayacaksın bile. İlk 3 günün tam bir rüya. Sen hücreden çıkar çıkmaz o amele dediğimiz işçi kız kardeşlerin etrafında pervane oluyor. Senin görevin ne? Sadece ağzını açıp beklemek. Kızlar sana kendi vücutlarından salgıladıkları o muazzam arı sütünü getirip ağzına tıkıştırıyorlar. Protein, vitamin, enerji, krallar gibi besleniyorsun. Diğer kız kardeşlerin doğar doğmaz temizlik yapmaya başlarken sen olduğun yerde yayılıp kilo alıyorsun. Vücudun irileşiyor. Gözlerin kafanın tamamını kaplayacak kadar büyüyor. Neden biliyor musun? Çünkü senin bu hayattaki tek vasfın ileride havada uçan bir bakireyi kilometrelerce öteden görebilmek. Başka hiçbir işe yaramıyorsun. Bir hafta geçiyor. Artık kovanda yürümeye başladın ama bir gariplik fark ediyorsun. Karnın acıkıyor, gidip bal peteğinden bal almak istiyorsun ama yapamıyorsun. Neden? Çünkü senin ağız yapın o kadar kısa ve güdük ki kendi yemeğini bile yiyemiyorsun. İlla ki bir kız kardeşinin gelip salgısını senin ağzına boşaltması lazım. Yani tam anlamıyla ekmek elden su gölden tabirinin sözlük karşılığısın. Kovanda şu peteği onar, şu çöpe at, kraliçeyi yala gibi emirler havada uçuşuyor. Ama kimse sana dokunmuyor. Bir nevi sen kovanın influencer'ı gibi takılıyorsun. Sadece varsın ve bu yüzden değerlisin. Şimdilik. Aradan geçen 10-15 günün ardından artık bir delikanlı arı oldun. Kanatların güçlendi, motoru ısıtmaya başladın. Artık kovanın içine sığmıyorsun. Dışarıyı merak ediyorsun. İlk defa kovanın kapısından kafanı uzatıyorsun. Güneş, çiçekler, temiz hava. Ulan hayat ne güzel be diyorsun. Tam o sırada kovanın kapısına dev bir eşek arısı saldırıyor. Ortalık savaş alanına dönüyor. Senin o minik işçi kız kardeşlerin kendilerinden 3 kat büyük canavara Allah Allah nidalarıyla saldırıyorlar. Sen de gaza geliyorsun. Çekilin yoldan, ezip geçeceğim o soytarıyı diyerek atılıyorsun. Ve o an hayatının şokunu yaşıyorsun. Arkanı dönüp iğnene bakıyorsun ama o da ne? Sende iğne yok. Evet dostum, Doğa sana bir savunma mekanizması vermeyi unutmuş. Sen bir erkeksin ve arı dünyasında iğne aslında dişilerin yumurtlama organının evrimleşmiş hali. Yani sende ne yumurtlama organı var ne de iğne. Tamamen savunmasız, pofuduk, uçan bir et parçasından ibaretsin. Eşek arısı sana doğru gelirken yapabileceğin tek bir şey var. Kız kardeşlerinin arkasına saklanıp abla şunu dövsene diye bağırmak. Rezillik diz boyu. O gün anlıyorsun ki sen bu kovanın askeri değilsin. Sen bu kovanın neşesi de değilsin. Hava sıcaklığı 24 dereceyi geçti. Rüzgar hafif, gökyüzü masmavi. İçinde tarif edemediğin bir dürtü uyanıyor. Sanki binlerce yıldır atalarının sana fısıldadığı o kutsal görev seni çağırıyor. Yemek yemeyi bırakıyorsun, tüylerini düzeltiyorsun ve kovanın önündeki piste çıkıp o hantal vücudunu havalandırıyorsun. Bugün o gün, bugün düğün uçuşu günü. Senin gibi binlerce, on binlerce erkek arı civardaki tüm kovanlardan kalkıp belli bir toplanma alanına gidiyor. Ortam tam bir festival. Oğlum benim kanatlara bak, kraliçe bunlara hasta olacak diyenler ya da benim feromon radarlarım daha keskin diye hava atanlar. Yani tam bir Apache ortamı ve derken o geliyor. Genç, bakire, mis gibi kokan bir kraliçe arı gökyüzünde beliriyor. İşte senin hayat amacın. İşte o balı, poleni, bakımı hak etme sebebin. O an gözün dönüyor. On binlerce erkekle aynı anda o tek bir hedefe doğru uçmaya başlıyorsun. Adrenalin tavan. Kimyasal sinyaller beynini uyuşturuyor. Tek bir hedefin var. O kraliçeyi havada yakalamak. Bu bir yarış. En hızlı, en güçlü, en gözü kara olan kazanacak. Rüzgarı yara yara diğer arıları ittire kaktıra yükseliyorsun. Rakiplerini geride bırakıyorsun. Kraliçenin hemen arkasındasın. Kokusu başını döndürüyor. Evet diyorsun. Seçilmiş kişi benim. O kadar beleş balı boşuna yemedim. Ve sonunda başardın. Kraliçeye ulaştın. Havada yerden metrelerce yüksekte kenetlendiniz. Hayatının zirve noktasındasın. Evrenin sırrına erdin. Soyunu devam ettireceksin. Mutluluktan uçuyorsun. Fakat bir terslik var. İşlem bittiğinde kraliçeden ayrılmak istiyorsun ama vücudun buna izin vermiyor. Doğa ananın sana hazırladığı o korkunç şakayla yüzleşiyorsun. Çiftleşme organın vücuduna o kadar sıkı bağlı değil. Kraliçe uçup gitmeye çalışırken senin endofallus dediğimiz o kıymetli organın iç organlarının bir kısmıyla beraber vücudundan kopuyor. Evet, yanlış duymadın. Karnının içi dışına çıkıyor. Cinsel organın kraliçenin üzerinde tıpa gibi kalıyor. Sen ise içi boşalmış, karnı deşilmiş bir halde zafer sarhoşluğuyla karışık korkunç bir acı içinde yere doğru süzülüyorsun. Sonun geldi. Tebrikler şampiyon, başardın ve başarının ödülü olarak çimenlerin üzerine düşüp ölüyorsun. Cengiz Han gibi yaşadın ama sonun biraz daha patlamalı oldu. Ama dur, hikaye burada bitmiyor.
Çünkü herkes şampiyon olamaz. Peki ya ikinci seçenek olsaydı? Yani o yarışı kazanamayan, kraliçeye yetişemeyen, nefesi yetmeyen o kaybeden arı sen olsaydın? İşte asıl trajedi şimdi başlıyor. Kraliçeyi yakalayamadın, hızlı değildin, gözlerin doldu, gururun kırıldı. Neyse dedin. Kovanıma dönerim, kızlar bana bir ballı süt ısmarlarlar, keyfime bakarım. Kovana geri dönüyorsun. Ama bir şeyler değişmiş gibi. Hava soğumaya başlamış, çiçekler solmuş. Kovanın içinde o eski neşeli hava yok. İşçi arılar sana artık gülümseyerek bakmıyorlar. Sana o tatlım hoş geldin bakışını atan kızlar gitmiş, yerine bu gereksiz boğazını neden besliyoruz diye bakan nazi subayları gelmiş. Acıktın, bir işçiye yanaşıp bacımsı oradan bir gırtlak bal ateşlesene diyorsun. İşçi arı sana dönüyor ama ağzına bal vermek yerine kafana bir tane patlatıyor. Şaşırıyorsun. Ne yapıyorsun derken diğerleri de etrafını sarıyor. Acı gerçek şu, kış geliyor. Kışın bal stoğu sınırlı ve kovanın kuralları çok net. Üretmeyen tüketemez. Sen bütün yaz yan gelip yattın. Çiftleşmeyi de beceremedin. Yani kovan için artık sadece bir israfsın. O minik sevimli kız kardeşlerin seni ite kaka kapıya doğru sürüklüyor. Direnmeye çalışıyorsun. Yapmayın, ben abinizim. Hatırlasanıza bebekken altıma alıyordunuz diye bağırıyorsun ama nafile. İğnen yok, savaşamıyorsun bile. Seni kovanın girişinden dışarı soğuk toprağa atıyorlar. Kapıdaki nöbetçiler içeri girmene izin vermiyor. Dışarıdasın. Hava 10 derece. Yağmur çiselemeye başlıyor. Kanatların donuyor, enerjin bitiyor. İçerideki sıcak, ballı, güvenli yuvana bakarken dışarıda açlıktan ve soğuktan titreyerek son nefesini veriyorsun. Buna drone katliamı deniyor. Ve her sene dünyanın her yerinde senin gibi binlerce beleşçi eniştenin sonu aynı oluyor. E bu da senin kaderin. Ya aşkın doruğunda patlayarak ölüyorsun ya da ailen tarafından kapı önüne konulup donarak ölüyorsun. Ama sen hayatın ne kadar zor olabileceğini ama yine de gülünecek bir tarafı olduğunu görmek istiyorsan doğru yerdesin. Burası Logolok.